Venüs'ü biliyor musunuz? Aşkın ve zevkin gezegeni. Bu gezegen hem mitolojide hem de astrolojide büyük bir öneme sahiptir. Astrolojide Venüs, aşkı, güzelliği, uyumu ve zevki temsil eder. Bu gezegenin enerjisi hayatımızın birçok alanında kendini gösterir. Adını Roma aşk ve güzellik tanrıçası Venüs'ten alır. Bu tanrıça, aşkın ve güzelliğin sembolüdür. Doğum haritamızdaki Venüs, nasıl sevdiğimizi, nelerden hoşlandığımızı ve ilişkilerde nasıl davrandığımızı gösterir. Venüs'ün konumu, kişisel zevklerimizi ve estetik anlayışımızı da etkiler. Sanat yeteneğimiz, estetik anlayışımız, maddi değerlerimize bakış açımız, hepsi Venüs'ün etkisi altında. Venüs, sanatsal yaratıcılığımızı ve güzellik anlayışımızı şekillendirir. Venüs, hayatın güzelliklerine olan sevgimizi ve kendimizi nasıl şımarttığımızı temsil eder. Bu gezegen, keyifli anların ve lüksün de sembolüdür. Gökyüzünde Güneş ve Ay'dan sonra en parlak üçüncü gök cismi Venüs'tür. Bu parlaklık, onun astrolojideki önemini de vurgular. Bu yüzden astrolojide de çok önemli bir yere sahiptir. Venüs'ün enerjisi, hayatımızın her alanında hissedilir. Venüs'ün etkisi hayatımızın her alanında hissedilir. İlişkilerimizden sanatsal yaratıcılığımıza kadar her şeyde Venüs'ün izlerini görebiliriz. İlişkilerimiz, sanatsal ifade biçimimiz, maddi dünyaya bakış açımız ve genel olarak mutluluk arayışımız, Venüs'ün enerjisinden etkilenir. Venüs, hayatımıza denge ve uyum getirir. Venüs, astrolojide dişil bir enerji olarak kabul edilir. Bu enerji, hayatımızda şefkat ve uyum yaratır. Yani besleyici, şefkatli ve uyumlu bir enerjidir. Venüs'ün enerjisi, ilişkilerimizde ve günlük yaşamımızda kendini gösterir. Venüs, ilişkilerimizde denge ve uyum arar. Bu gezegen, sevgi dolu ve uyumlu ilişkilerin temelini oluşturur. Aynı zamanda kendimizi sevmemizi ve değer vermemizi de sağlar. Venüs, kendimize olan sevgimizi ve öz bakımımızı teşvik eder. Venüs'ün etkisi hayatımızın her alanında hissedilir. Bu gezegen, sevgi, güzellik ve uyumun kaynağıdır. Bu gezegen bize sevgi, güzellik ve uyum getirir. Venüs'ün enerjisi, hayatımızı daha anlamlı ve güzel kılar. Venüs'ün enerjisini anlamak, kendimizi ve ilişkilerimizi daha iyi anlamamızı sağlar. Bu gezegenin etkisi, hayatımızı daha derin ve anlamlı kılar. Doğum haritanızda Venüs, siz nasıl seviyorsunuz? Doğum haritanızdaki Venüs'ün konumu, aşk hayatınız ve ilişkileriniz hakkında çok şey anlatır. Venüs'ünüzün burcu, sevgiyi nasıl ifade ettiğinizi, bir partnerde ne aradığınızı ve ilişkilerde nasıl davrandığınızı gösterir.
Mesela, Venüs'ü Koç burcunda olan biri ateşli ve enerjik bir şekilde severken, Venüs'ü Boğa burcunda olan biri daha çok güvenlik ve istikrar arar. Venüs'ünüzün bulunduğu ev, hayatınızın hangi alanında sevgi ve romantizm aradığınızı gösterir. Örneğin, Venüs'ü yedinci evde olan biri, ilişkilerde denge ve uyum ararken, Venüs'ü beşinci evde olan biri, aşkı daha çok eğlence ve heyecan arayışıyla yaşar. Venüs'ün doğum haritanızdaki diğer gezegenlerle yaptığı açılar da aşk hayatınızı etkiler. Mesela, Venüs'ünüz Mars ile uyumlu bir açı yapıyorsa, tutkulu ve romantik bir yapınız vardır. Venüs'ünüz Satürn ile zorlu bir açı yapıyorsa, ilişkilerde kendinizi geri plana atabilir veya duygularınızı ifade etmekte zorlanabilirsiniz. Burçlarda Venüs aşkın çeşitli renkleri. Venüs'ün burçlardaki konumu, sevgiyi nasıl ifade ettiğimizi ve ilişkilerde nasıl davrandığımızı etkiler. Her burç, Venüs'ün enerjisini farklı bir şekilde ifade eder. İşte Venüs'ün burçlara göre etkileri: Koç, tutkulu, enerjik ve doğrudan. Boğa, sadık, güvenilir ve şehvetli. İkizler, eğlenceli, flörtöz ve iletişim odaklı. Yengeç, duygusal, şefkatli ve koruyucu. Aslan, romantik, cömert ve dikkat çekmeyi seven. Başak, pratik, yardımsever ve detaycı. Terazi, çekici, uyumlu ve denge arayan. Akrep, yoğun, tutkulu ve gizemli. Yay, maceracı, özgür ruhlu ve iyimser. Oğlak, ciddi, sorumluluk sahibi ve geleneksel. Kova, bağımsız, sıra dışı ve arkadaş canlısı. Balık, romantik, hayalperest ve şefkatli. Venüs'ün güçlü ve zayıf olduğu burçlar, aşkın farklı tonları. Venüs, aşk ve güzellik gezegeni olarak bilinir. Venüs bazı burçlarda kendini daha rahat ve güçlü hissederken, bazılarında daha zorlanır. Bu, ilişkilerimizde nasıl davrandığımızı etkiler. Venüs'ün güçlü olduğu burçlarda sevgiyi daha kolay ifade eder ve ilişkilerde daha mutlu oluruz. Bu burçlar, aşkı ve uyumu doğal bir şekilde yaşar. Venüs'ün zayıf olduğu burçlarda ise sevgiyi ifade etmekte zorlanabilir ve ilişkilerde daha fazla zorluk yaşayabiliriz. Bu burçlar, duygusal engellerle karşılaşabilir. Venüs'ün güçlü olduğu burçlar Boğa. Venüs, Boğa burcunda yücelme halindedir. Bu burçta Venüs en yüksek potansiyeline ulaşır. Yani Venüs'ün enerjisi burada en saf ve dengeli halindedir. Boğa burcunda Venüs, sevgi ve güzellik konularında mükemmeldir. Boğa burcunda Venüs olan kişiler, sevgiyi ifade etmekte çok başarılıdırlar. Onlar, aşkı derin ve anlamlı bir şekilde yaşarlar. Sadık, güvenilir ve şehvetli partnerlerdir. Bu kişiler, ilişkilerinde istikrar ve güven ararlar. Terazi Venüs, Terazi burcunu yönetir. Bu burçta Venüs, denge ve uyumun simgesidir. Bu yüzden Venüs'ün enerjisi burada da oldukça güçlüdür.
Terazi burcunda Venüs, ilişkilerde adalet ve eşitlik arar. Terazi burcunda Venüs olan kişiler, çekici, uyumlu ve denge arayan partnerlerdir. Onlar, ilişkilerde estetik ve güzelliğe önem verirler. İlişkilerde uyum ve dengeye çok önem verirler. Bu kişiler, partnerleriyle uyum içinde olmayı hedeflerler. Venüs'ün zayıf olduğu burçlar. Başak, Venüs Başak burcunda düşüştedir. Bu burçta Venüs enerjisini tam olarak gösteremez. Yani Venüs'ün enerjisi burada bloke olmuştur ve kendini tam olarak ifade edemez. Başak burcunda Venüs, sevgiyi mantıkla karıştırabilir. Başak burcunda Venüs olan kişiler, sevgiyi ifade etmekte zorlanabilirler. Onlar, duygularını analiz etmeye meyillidirler. Mükemmeliyetçi yapıları, ilişkilerde zorluklar yaratabilir. Bu kişiler, partnerlerinden yüksek beklentilere sahip olabilirler. Akrep Venüs, Akrep burcunda zararlı konumdadır. Bu burçta Venüs yoğun ve karmaşık duygular yaşar. Yani Venüs'ün enerjisi burada yoğun ve zorlayıcı bir hal alır. Akrep burcunda Venüs, derin ve tutkulu ilişkiler arar. Akrep burcunda Venüs olan kişiler, ilişkilerde yoğunluk ve tutku ararlar. Onlar, aşkı derinlemesine yaşamak isterler. Ancak kıskançlık ve sahiplenme gibi olumsuz duygulara da yatkın olabilirler. Bu kişiler, ilişkilerinde kontrolü elden bırakmakta zorlanabilirler. Astrolojide Venüs, hem Lucifer hem de Afrodit olmak üzere iki farklı yüzle karşımıza çıkar. Bu iki yüz, Venüs'ün derin ve karmaşık doğasını yansıtır. Bu iki yüz, Venüs'ün sevgi, güzellik ve arzu gibi temalarını farklı açılardan ele alır ve bize farklı perspektifler sunar. Afrodit Venüs, bildiğimiz aşk, güzellik ve romantizm tanrıçasıdır. Onun enerjisi ilişkilerde uyum ve denge arayışını simgeler. İlişkilerde uyum, denge ve güzellik arar. Afrodit Venüs, sevgi dolu ve şefkatli bir doğaya sahiptir. Şefkatli, besleyici ve baştan çıkarıcıdır. Onun varlığı hayatımıza sıcaklık ve sevgi getirir. Sanat, müzik ve doğanın güzelliklerinden keyif alır. Afrodit Venüs, estetik ve sanatsal zevkleriyle bilinir. Lucifer Venüs ise daha karanlık, daha gölgeli bir yanı temsil eder. Onun enerjisi daha derin ve gizemli bir doğaya sahiptir. Tutku, arzu, isyan ve tabu konularla ilişkilendirilir. Lucifer Venüs, sınırları zorlamaktan çekinmez. Kendi istek ve ihtiyaçlarını ön planda tutar. Bu yüz, bireysel özgürlüğü ve bağımsızlığı simgeler. Güçlü bir iradeye ve baştan çıkarma yeteneğine sahiptir. Onun kararlılığı, hayranlık uyandırır. Toplumsal normlara meydan okumaktan ve kendi kurallarını koymaktan çekinmez. Lucifer Venüs, özgünlüğü ve cesaretiyle bilinir. Her iki yanda Venüs'ün farklı yönlerini temsil eder ve doğum haritamızda Venüs'ün konumuna bağlı olarak hangisinin daha baskın olduğunu görebiliriz. Bu, kişisel yolculuğumuzda önemli bir rehber olabilir. Önemli olan, bu iki tarafı birbiriyle çatışma halinde görmek yerine, onları bir bütünün parçaları olarak kabul etmektir. Bu, dengeli ve uyumlu bir yaşamın anahtarıdır.
Venüs, yaklaşık on sekiz ayda bir geri hareketine başlar ve bu süreç yaklaşık altı hafta sürer. Venüs retrosu, aşk, ilişkiler, güzellik ve değerlerimizle ilgili konularda düşünme ve kendimizi sorgulama zamanıdır. Bu dönemde eski sevgililer geri dönebilir, yarım kalan işler ortaya çıkabilir veya ilişkilerimizde bazı zorluklar yaşayabiliriz. Ama bu zorluklar aslında ilişkilerimizi daha sağlam temellere oturtmak ve kendimizi daha iyi anlamak için birer fırsattır. Venüs retrosu, yeni ilişkilere başlamak için uygun bir zaman değildir. Ancak mevcut ilişkilerimizi gözden geçirmek, kendi ihtiyaçlarımızı ve değerlerimizi sorgulamak ve geleceğe dair planlar yapmak için ideal bir dönemdir. Doğum haritamızda Venüs'ün bulunduğu ev, hayatımızın hangi alanında sevgi, güzellik ve uyum aradığımızı gösterir. Aynı zamanda yeteneklerimizi, değerlerimizi ve nasıl keyif aldığımızı da etkiler. Örneğin, dördüncü evde Venüs olan biri, sıcak bir yuvaya, aileye ve sevdikleriyle vakit geçirmeye önem verirken, onuncu evde Venüs olan biri, kariyerinde başarıya ve takdire ihtiyaç duyar. Her evin kendine özgü bir anlamı vardır ve Venüs'ün o evdeki konumu, o evin temalarıyla nasıl etkileşimde bulunduğumuzu gösterir. Astrolojide, Venüs'ün geçmiş yaşamlar ve karmik derslerle de bağlantılı olduğuna inanılır. Doğum haritamızdaki Venüs'ün konumu, geçmiş yaşamlarımızdan getirdiğimiz ilişki kalıplarımızı ve öğrenmemiz gereken aşk derslerimizi gösterebilir. Örneğin, Venüs'ü on ikinci evde olan biri, geçmiş yaşamlarında yaşadığı ilişkilerden dolayı kalbinde derin yaralar taşıyor olabilir. Bu kişiler, bu yaşamlarında affetmeyi, şefkati ve koşulsuz sevgiyi öğrenmek zorundadırlar. Venüs'ün konumu, karmik olarak dengeye getirmemiz gereken alanları da gösterebilir. Mesela, Venüs'ü ikinci evde olan biri, geçmiş yaşamlarında maddiyatçılığa fazla odaklanmış olabilir. Bu kişiler, bu yaşamlarında değerlerini sorgulamak ve maneviyata daha fazla önem vermek zorundadırlar. Venüs, astrolojide aşkın, güzelliğin ve uyumun gezegenidir. Doğum haritamızdaki Venüs'ün konumu, nasıl sevdiğimizi, nelerden hoşlandığımızı ve ilişkilerde nasıl davrandığımızı gösterir. Venüs'ün enerjisini anlamak, kendimizi ve ilişkilerimizi daha iyi anlamamızı sağlar. Aşk hayatımızda daha bilinçli seçimler yapabilir ve daha mutlu, daha doyurucu ilişkiler kurabiliriz. Unutmayın, astroloji bize sadece yol gösterir, kaderimizi belirlemez. Kendi seçimlerimiz ve eylemlerimizle hayatımızın gidişatını değiştirebiliriz.